Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Türkiye Doğu Akdeniz için Almanya'nın arabuluculuğuyla yürütülen görüşmeleri Yunanistan-Mısır Anlaşması üzerine durdurdu. Daha sonra Oruç Reis için Navtex ilan edildi ve gerilim tekrar yükseldi. Türkiye'nin tavrı üzerine Merkel, Erdoğan ile yeniden görüşme teklifinde bulundu. Almanya'nın arabuluculuğunda Türkiye ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de anlaşma için yürüttüğü ancak Yunanistan'ın Mısır ile anlaşmasıyla durdurulan görüşmelerde hareketli dakikalar yaşanıyor. Son gelişmelerin ardından Almanya Başbakanı Merkel'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşme teklifinde bulunduğu öğrenildi. İki ülke yaklaşık iki buçuk ay önce Almanya'nın da girişimleriyle masaya oturmaya karar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görev için Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ı görevlendirirken, Dışişleri Bakanlığı ve askeri yetkililer de muhataplarıyla görüşmeye başladı. Kalın muhatabına, Türkiye Cumhuriyeti adına müzakere yapan kişi olarak Türkiye'yi dışarıda bırakan, Doğu Akdeniz'de ikili, üçlü ya da çoklu her türlü girişimi kabul etmediğimizi iletiyorum. Bunu kayda geçiyorum. Biz bir taahhüdün altına giriyoruz ve aynı tavrı da sizden bekliyoruz diye konuştu.